Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir kargomuz geldi. Kargoyu da yine sizle beraber açıp göreceğiz. Kargomuz arkadaşlar, elimde gördüğünüz bu tesbih mahjong oyun taşından yapılma bir tesbih. Çekimi çok güzeldir. Gördüğünüz gibi şıkır şıkır, tavsiye ederim. Sentetik tesbihlerde önerdiğim tesbihlerdir arkadaşlar. Katalindir. Güzel renk alır, çabuk renk alır. Şıkır şıkır bir tesbihtir. Bu kargomuzda mahjong oyun taşları var arkadaşlar. Bu tesbih o taşlardan yapıldı. Şimdi kargomuzu sizlerle beraber açalım. Bismillah deyip. Evet. Güzel de sarmış. Dağılmasın diye. Artık tesbihlerin ham maddesi yapıldığı nesneleri de sipariş veriyorum arkadaşlar. Onları da sizlerle beraber açıp bakıyorum. Evet. Sizin de gördüğünüz gibi eski arkadaşlar. Yaklaşık 40 ila 60 yıllık olduğu söyleniyor. Çok güzel. Evet. 2, 4, 6, 8, 9. Evet. Hamuru çok güzel arkadaşlar. Bunlardan güzel tespih de çıkar ama ben bunları bu şekilde saklayacağım. Antika olarak biriktiriyorum arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz Bomonti'ye gittik arkadaşlarla. Orası da çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim size. O gün Sarı Aydın kardeşim vardı. Murat abi vardı. Atilla abi. Güzel video da çekmiştik bir önceki videomuzda. Oraya tavsiye ediyorum arkadaşlar. Muhakkak gidin. Antika merakınız varsa, tesbih merakınız varsa gidip orayı görebilirsiniz. Evet. Bu tesbih bu taşlardan yapılıyor arkadaşlar. Oyun taşıdır. Japon oyun taşı. Evet, deforme olmuş. Bu da eskiliğinin işaretidir arkadaşlar. İçinde nasıl bir hamur var bilmiyorum gerçi.
Bu tesbih bu taşlardan yapılma. İlk aldığımda bembeyazdı. Şu anda sarımtırak bir renge gidiyor. Çekimi çok güzel. Tavsiye ederim. Eğer koleksiyonunuz varsa muhakkak bir mahjong oyun taşı tesbihiniz olsun arkadaşlar. Çok kalitelidir. Evet. Videolarımız devam edecek arkadaşlar böyle. Siz de yorumlarda ne tür videolar isterseniz söyleyebilirsiniz. Biz de o şekil videolarımızı çekeriz. Yakında Avcılar, Antikacılar Çarşısı varmış. O gün kardeşim söyledi. Oraya da gideceğiz hep beraber. Bir Bursa gezimiz vardı. Kadir kardeşimizi ziyaret edecektik Bursa'da. Olmadı, ertelendi ama inşallah bir Türkiye turu düşünüyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin her yerinde tesbih sevdalıları var. Sayfamız da var, WhatsApp sayfamız, grubumuz. Oradaki arkadaşlar Türkiye'nin her yerinde. Bir gün mutlaka onlarla ziyaret edip tanışacağız inşallah. O gün Sarıaydın kardeşim, teşekkür ediyorum sana. Senin sayende çok güzel dostluklar edindik. İnşallah daha da büyüyecek. O gün Sarıaydın kardeşimin kanalını takip etmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar olsun. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.